Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kocaeli Kartepe Arslanbey'den herkese selamlar olsun. Ben Sinan Karagöz. Arkadaşlar sizlere bugün biraz azot, fosfor, potasyum gibi makro elementlerden, mikro elementlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, fosfor toprakta nasıl çözülür? Öncelikle fosforun çözülebilmesi için uygun pH. pH dediğimiz olay ise 5,5-6,5 aralığı en ideal pH'tir. pH'tan sonra arkadaşlar organik madde gelir. Organik madde eğer ki yetersizse topraktaki fosforu bitki yeterli seviyede, istediği düzeyde alamaz. Havaların da soğuk olmasıyla beraber özellikle fosfor çalışmaz. Bunun için arkadaşlar hümik asit, hümik fulvik asit gibi, organomineral gübreler gibi ürünler kullanarak yapraktan takviyeler yapmanızı tavsiye ediyorum. Potasyum. Potasyum Türkiye topraklarınca çok zengindir denilen bu. Fakat şunu atlayanlar var. Potasyum Türkiye topraklarında bağlıdır arkadaşlar. Bunu da çözdürmek için aynı zamanda uygun pH aralıkları, organik maddenin yeterli seviyede olması. Organik madde şu anda Türkiye topraklarında ortalama 1'in altında arkadaşlar. 1'in altına düşmüş durumda. Organik madde 3'ün 3-3,5 aralığında en güzel organik maddedir. 5,5-6,5 aralığında organik pH olmalıdır. Öncelikle toprak diyoruz. Yani toprak canlıdır. Canlı demek nasıl? Yani nasıl bunu açıklayabiliriz? Şimdi düşünün, sizi bir yere koyduk. Oksijensiz bir havada ne kadar yaşam sağlayabilirsiniz? Ne kadar kaliteli bir yaşam olabilir? Veyahut da ne kadar nefes alabilirsiniz? Aynı şekilde topraktaki yetişen bitki de öyledir. Eğer ki toprakta canlı bir madde yoksa bitki yeterince gelişim sağlayamaz. Bunun için de arkadaşlar, eğer ki organik maddeniz çok düşükse bunu yukarılara çıkartmaya bakın. Tabii ki de organik madde şöyle. Şimdi ben örnek veriyorum, ürün biliyorsunuz ki sıvı gübremizi kendimiz üretiyoruz. Aynı zamanda satışını gerçekleştiriyoruz. Ben her zaman söylüyorum, okus pokus yapıp da şimdi bu ürünü kullandın. Aa, organik maddem 1'den 2'ye çıktı, 1,5'a çıktı, 3'e çıktı. Böyle bir şey söz konusu değil. Bunu zaman gerektiren bir kavram arkadaşlar. Hayvan gübresi varsa hayvan gübresi uygulayın. Hayvan gübresi de iyi bir fermante olmuş olması lazım. Fermante olayı nedir? Fermante olayı arkadaşlar 60 derecede yanma işlemiyle içerisindeki zararlı patojen maddelerinden, larvalardan, ot tohumlarından kurtulduktan sonra atabilirsiniz. Ya bunu şöyle söyleyeyim. Ya bir yere yığdım bu gübreyi. 2 sene sonra kullandım. Arkadaşlar emin olun. Tamam, toprağınızı havalandırmak için olabilir ama en güzel hayvan gübresi dediğimiz en güzel 60 derecede en kısa sürede fermante olmuş gübredir. Bunlara önem gösterelim. Baktık ki hiçbir şey yok. Yani elimizde hayvan gübresi yok. İşte alacak yer yok vesaire, böyle yerler de var. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar işte hümik fulvik asit gübrelerine, organik gübrelere yapraktan işte toprağa püskürterek bu şekilde yavaş yavaş devam edecek. Bunlar günü kurtaracak hareketler baktığımız zaman. Ama bir taraftan da kazanmak istiyoruz. Yani bugün bir dönüm maliyeti 350 kilolardayken bunu kalkıp da 200, 250, 300, 350 kilogram bile alsanız ne fayda? Neye yarayacak? Yani bugün buğdaydan 600 kilogram net bir verim alınması gerekiyor ki ben para kazanabileyim diyebilirsiniz. Diyebilelim. Onun için arkadaşlar fosforu mesela ben ne diyorum? Kardeşlenme döneminde fosfor uygulayacağız. Uygulayacağız ama kimyasal gübre uygulamaktan ben her zaman yani taraftar değilim. O öyle söyleyeyim. Neden? Arkadaşlar kimyasal gübre soğuk havada tam böyle faal çalışmıyor. Çalışmadığı için de bitki yeterince alamıyor. Yani toprak altı geçtiğimiz yıl biz 40 kilogram uygulama yaptık. Fosfor 20-20. Bunun 8 kilogramı saf azot, 8 kilogramı saf fosfordu. Ama havalar soğudu, kar yağışı oldu, kar kalktı. Bitki fosfor ihtiyacı gene duydu. Neymiş demek ki? Fosfor yeterli seviyede çalışmıyormuş. Ne yapacağız? Yapraktan uygulamalar yapacağız. Bu da organik gübrelerle, organomineral gübrelerle çok çok daha güzel olur. Yani bazı şeyleri bilinçlendirmek istiyorum sizlere. Beni inşallah anlıyorsunuzdur bu konuda. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu anda aşırı derecede bir yağış aldık. Şu an hani toprak bildiğiniz balçık, girilecek bir pozisyonda değil. Rodavatör çekiyoruz. Önümüzde daha hani 50 dönümünü anca çektik. 200 dönüm daha yer var. Bunu çektikten sonra merdane çekeceğiz. Sıvı gübremizi uygulayacağız. Ekim halini, bu sefer ekmeye geçeceğiz. Ya gerçekten burada şöyle söyleyeyim, belki 20 gün öncesinden bir Söylemiştim ben bunu. Hani hava bir bastırırsa tarlaya marlaya giremeyiz diye. İnşallah o pozisyonu yakalanmayız. İnşallah ekeriz diyelim. Dediğim gibi bu sene yeni teknikler var. Yeni teknikler nedir arkadaşlar? 17 santim sıra aralığında, yani sıra arası 17 santim ekilecek. Yani bir boş bir dolu, bir boş bir dolu olacak şekilde ekim sağlanacak mibzerle. Bunun da avantajını söylemek istiyorum. Daha iyi bir hava alacağı için bitki daha iyi kardeşleme, daha iyi gelişim gösterecek. Başak yapısına kadar. 4 santim 5 santim maksimum derinlikten bahsettik. 4-5 santime ekilen tohum, örnek veriyorum, 10 tane kardeş verir. Derine giden tohum, 8-10 santime giden tohum 2 kardeş 3 kardeş verir. Bakın ondan dolayı toprak hazırlığına önem gösterin. Homojen bir ekime özen gösterin. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Nasip olursa uygulamalar zamanında da story videoları olsun, böyle geniş çaplı videolar olsun sizlerle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Herkese selamlar olsun.